Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün biz ne yaptık? Ben evdeydim bütün gün. Annem de çıtlığa gitti. Keneli bayan. Ayıptı hatta bitiremedik kenesini. Şimdi de ehliyetimi aldım geldim. Telefon markasına koydum.
Güle güle sağlıklı bir şekilde kullan inşallah.
Çünkü ben cüzdan taşımadığım için buraya koydum. Sonra şimdi de Gülağaç'a gidiyor. Ne yapacağız anneciğim Gülağaç'ta?
Birazcık işlerimiz var, onu halledecek.
Evet.
Ondan sonra birazcık da alışveriş yapacak.
Epey de oturdum.
Ondan sonra çeker gelir ki. Arkadaşlar şöyle badem dalımıza bakın nasıl güzel çiçek açmış.
Ve oturdum baktım ben de bunu. Şunlar soğuk almış şu ağacımız.
Hangi ağacımızı?
Şu.
O ceviz daha açmadı ki.
Şu.
Hangisi? O da ceviz.
Çağla. Çağla çağla.
Çağlanı öbür tarafı açtı da yine açmadık tarafları da var. Daha açmış ya yine. Yine yiyeceğimiz çağla var. Yakında bahçeyi sürecek arkadaşlar. Yarın oruç bitsin. Yarın son orucumuz.
Bayramdan sonra sürüyoruz babam.
Bayağı bir otlanmış baksana.
Babam bayramdan sonra sürüyordu.
Bayramdan sonra diyor mu? Bir de adam bulurum şöyle güzelce kenarlarını çapalattırırım.
Ben yapmam bunları. Geçen sene yaptım da öleceğim.
Sarımsaklarımız da ölecek. Bir de buramız güzelce temizlenecek. Bir ot ilacı alacağım. Bir soralım unutmayayım da. O zaman videomuzun devamında görüşelim canlar. Şöyle bir de şunu göstereyim size canlar. Bakın hele çiçekli de açmış. Rabbimin verdiği dolar da açar. Neresini açacağını şaşırmış. Çok güzel. Evet arkadaşlar biz yola çıktık gidiyor. Artık Hamza gelmediği sürece herhalde ön koltuk bana düşmez. Efe olduğu sürece. Efe'nin 9 gün tatil, bayram tatilimizde girdi. Efe'nin kemerini ablası taktı yanına oturtturdu. Çünkü Efe'nin yaşı bayağı var. Artık küçük bebek değil, 11 yaşına döndü. Arabayı da çok seviyor. Biz de zaten hızlı kullanma yok. Leyla araba kullanmayı daha çok sevmeye başladı herhalde. Birazcık sanki özgüveni daha çok yerine geldi. Ehliyetini cebine koyunca. Yine 20 bin liraya mal oldu değil mi Leyla? Belki de 20'yi geçti.
Geçiyor.
20'yi geçiyor. 22-23'ü buldu. Bütün masraflarıyla beraber. Şöyle Derman bacımın evi de o tarafta.
Ha, bazıları özel ders alıyorlar parayla. Ben onu yapmadım. Alırdım onu böyle yapmadım.
Biz şimdi işlerimizi halledecek. Ondan sonra birazcık da makinemizin deterjanı bitmiş. Onlardan birazcık alışveriş yapacak. Başka da işimiz yok. Sonra akşama doğru annemi oradan çıktık ayıklayacak. Yorulduk şimdi ayıklamadık. Arkadaşlar vallahi 5 tane gene ben orada attım üstünde. Buraya gelince Leyla herhalde kaç tane ayıkladı? 3 tane de buradan bulduk. 8 tane kene bulduk. Ben artık gitmem diyorum. Leyla da ben seni salmam zaten gayrı diyor. Zaten yemeğe yiyorum diyor.
Kene basmış tarlayı. Korkumuzdan daha oturup edemedik bile. Daha ben mesela çoraplarımı içine soktum, paçalarıma. Annemin ayağında don mon hiçbir şey yoktu yani, çorap yoktu. Ben girmesin diye paçalarımın içine.
İnşallah 14 tane bulmuş geldi.
Olur ya. Küçük küçük yapışıyor. Yani kollarım neyince sanki üstümde yürüyor gibi hissediyorum.
Ben bile şimdi gördüm ya huylanıyorum şu yerinde. Etraf kaşınıyor vallahi.
Doğru.
İyi ki de gitmemişsin gideyim diyordum.
Efe yetişemezdik ki. Efe'nin okulu vardı. Leyla'yı götürmedik. Bir de çok yorulduk. Çok yürüdük. Derman da Ayaz'a kıyafet almaya Aksaray'a gittiler herhalde. Biz de şimdi Gülağaç'a geldik. İşlerimizi halledelim. Videomuzun devamında görüşelim canlar. Evet arkadaşlar, biz iftarımızı açtık. Ondan sonra çıtlıklarımız ayıtlanacak duruyordu. Annemgilin oraya. Şimdi çıtlık ayıtlamaya gidiyor. Yarına son iftarımız, son sahurumuz. Bugün son sahurumuz. Yarın son orucumuz. Başka yok. Şöyle Efe'nin saçında ben güzelce bir bayram tıraşı yaptırdım arkadaşlar. Buradan nereye gidiyorsun kız?
Ne bileyim dolaşış. Video çek.
Konuş bakalım Leyluş, ne yaptın?
Ben hiçbir şey yapmadım. Siz gezdiriyorum bol bol. Geziyor bol bol. Eve tıraş ettirdik.
Leyla kendi saçına boya almış, boyayım diye. Ondan sonra benim saçımı almış. Aslında benim normalde canım hiç istemiyor ama Leyla yapın diyor. Efe'nin saçı da çok güzel olmuş. Şuraya da bir jilet atmışlar. Çizgi atmışlar.
Bunu alacağım ben şurada.
Yakışmış. He?
Bunu alacağım.
Ne alacak?
Nereye girer?
Allah Hasan abi dükkanında da girer. Şu Ramazan dükkanındaki girer.
Cüzdanımı almadım. Cüzdanımı
He?
Cüzdanımı alsaydım alırdım.
Cüzdan benim yanımda.
Ondan sonra
Hı?
alın sen al da bir şey yaparız.
Canım hep böyle olur zaten.
<laughs>
Her zaman aynısı.
Vallahi almayı unutmuşsun. Yoksa alırdım yine.
Çok alma ya. <clears throat> Annenle beraber mi yakınacak? Elif diyordu, annem diyordu. Yakınalım diye. Ben de çok severim ama bilmiyorum yakınsam mı yakınmasam mı?
Şekilli yapacağım.
İki şüphedeyim ha?
Şekilli yapacağım. Ben tırnağımı da sevmiyorum. Kalkmıyor bir sene.
Ben de en çok tırnağımı da severim.
Vallahi bir sene kalkmıyor. Ben anlamıyorum o buna nasıl tırnağa giriyor.
Kemiğe giriyor, kemikten kalkmıyor.
Odundan uzayana kadar benimki zaten uzamıyor.
Allah arkadaşlar böyle korkudan kalbim duracaktı geneleri görünce. 5 tane tarlada ayıkladım, 3 tane de Leyla ayıkladı. Bir bağırıyorum, anneme doğru koşuyorum. Derman da yıkılıyor güleceğim de. Abla yine sen pek korkmadın diyor. Ben olsaydım diyor arabanın içine doğru koşardım diyor. Daha da sanki kendimi şimdi işte hissediyorum şüphede.
Uyuyor bu da.
Yok canım.
Vallahi uyuyor.
Ayıkladık bitti mi? Maşallah nerede toplamışsın kız?
İkimiz toplamıştık dermanla bunu.
Şunu da ayıklamadan mı koydunuz da?
Allah'ım.
Hangisini?
Şunu. Şurada bir tane şey gördüm. Ha, oyunu çiğmiş. Maşallah ne kadar ayıklamışlar kız.
Ama ben ayıtlamayın dedim.
Şu da senin mi diyor mu derman?
Benim,
Kimin ya?
Dermanı o. O dermanı.
o benim, o benim. O kötüydü ama bunlar iyiydi.
Yok kızım işte vallahi bana ne.
Senin vallahi senin çok kötüydü.
Vallahi koyun otu benim iş yok kızım senin bu çıtlık.
Tam koydukları benim de.
Anneannem her zamanki gibi
Ama senin şeyin senin şeyin
İyi neresi işte daha böyle doldurdum zaman yıktık kız.
Senin çayımızı demle.
çirkindi anne.
Tamam demleyeyim mi şimdi?
Arkadaşlar kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Derman bıçak senin mi kızım?
Sefalar getirdiniz. He benim.
Ha.
Eğer şey desem o çıtlık bıçağınız olsun.
Yo yo.
Ben istemiyorum.
Bu iyiymiş bak bu çıtlığın iyiymiş derman.
O iyi kazıyor. Babamın olsun.
Bu sonradan düşürdün yo bak.
Topladı onu. Derman bacımın çıtlığıydı arkadaşlar. Yarışa gittiydi anne.
Yok kız yine öteki değil.
Şunu bir dökeyim mi kim döküm de bakın bir bakın bakın.
O mu yoksa benimki abla?
O benim.
Yok kızım o niye?
Ay.
Vallahi benim o.
Anneanne bana da diyor.
Çıtlığım.
Bunlar niye böyle?
Şimdi eve koydu.
Anneanne bana ver onlar.
Ne diyor?
Oradan verin de bana ver.
Vallahi arkadaşlar biz şuna sümük diyoruz.
Bunu gene ayıklayacağız değil mi ya? Şey,
Böyle şey ya.
Tam bu tarafa verin de ben buraya oturdum ya.
Böyle yağlı yağlı sulu sulu bu.
Benimki iyi.
Ha, belki seninki gibiymişmiş işte. Bir dermanınki böylemiş.
Kiminki iyiymiş? Babamınki mi iyiymiş?
Babanınki birinci.
Ortalardan bulmuş. O da öyle öyleydi vallahi bak.
Vallahi. Şöyleymişmiş ama Elmas ben nasıl sevdi vallahi.
Babamınkini ayıtladınız mı?
Şöyle. Yok duruyor.
Biz ayıtlasaydık.
İşte
Efendim?
Duruyor yalan kız ayıkladılar yalan.
ayıklayacağız.
Hep soru işte.
İşte ayıklayacağız.
Onu ayrı mı ayıtladın yoksa anne?
Ya daha onu ayrı ayıkladım. Onun ikisine onda
Ha?
Esnaf mı kız?
ona vallahi.
Annem biliyor.
Ana onu yaptı.
Tövbe estağfurullah. Bunu ayıkla derman mahvettik ayıkla.
Annem biliyor.
Dur bu da dermanı da.
O seni arayın da aşağı video çekiyor.
O sen onu ki şunlar senin.
Şuna dermanı.
He o derman. Onu da atın. Onu çek derman Murat. Ha. Onu yıkayalım yiyeceğiz tamam. Çayımızı içelim.
Hiç yıkayacağım. Şişirmiyorsa yarın yıkarsınız.
Ne mi? Dursun o zaman pörüşmesin ne?
Hiç şişme daha. Daha 2 gün var.
Dursun.
Bugün son teravihmiş arkadaşlar. Bugün son sahur, son teravih.
En iyi babayınkiymiş. Gene de bacım bunda var işte ya.
Anne onlar iyiydi tarladayken.
Tarlada hani de burada çirkinleşmiş.
Peki benimki güzel vallahi.
Benimki de böyleydi.
Halam diyor ki al al diyor, güzel diyor halam.
Orada pek güzel görünüyordu derman da buraya gelince pek çirkin göründü gözümüze.
Şimdi bir şey olmaz anne. Çıtlık çıtlıktır.
Yükselelim bak şimdi orada.
Şurada otur.
Ne lan?
Derman da bunda da var kızım.
Ne var?
Bizim güzel var.
<laughs> Anne ben kötülerini hiç almadım.
Kim aldı onu?
Allah benim değil bu oyun
Koyun otlar benim.
Var ya.
Koyun otlar benim ama o zaman iyi dediniz ya.
İyi dedik ya.
Şunda ne var bunların Allah aşkına bak hele.
Annem diyor her çıtlıkta aynısını yapıyor. Kötü şeyse benim değil bu diyor.
Ha.
Ben koyun otunu çok almadım.
O Rukiye'nin ikisini bak.
Ben severim koyun
Hangisi bu? Şu derman oraya tepi benim.
He. Bıçak nereye gitmiş ya bıçaklar?
Kalan o da
Ben de bilirim.
Bir, ha işte.
benim. Leyla'nın ayakları da benim.
He. He.
He o da senin, o da senin.
Bu kimin?
Kamber diyor ya.
Bir bıçak getir.
Çıtlık diyor fazla kilo tutmaz diyor.
Çık
He.
Yengeme şey koyun aman koyun ot diyeceğim.
namlu olmaz.
Kuru fasulye falan aldık gönderiyoruz.
Kaç aldın Derman?
Kilosu 600 TL'ymiş bacım.
Şiniydi.
He şimdi.
Ben de 600 aldım ya onun için. Kimden aldın?
Hüseyin abilerden.
Ha. Ben de Dursun abladan aldım.
Dursun.
Ya sürmeye bakasın.
Şey, Goncunun, anne Goncu diller ne?
Bu da mı sümük anneanne?
He.
Goncunun Dursunlardan aldım.
Git sen bak filmine anne bak.
Anne bu da sümük ne?
He, Derman teyze.
He.
Verin bana.
Anne.
Ana, ana hep mi benim?
Benim anne.
Ondan derman. Şunun içine sen ait de bize verin.
Belki bitmiş artık abla. Abla.
Yok, şurası senin daha. Şurada senin.
Ha hey tamam. Pide çıtlık toplamışsın. Anne bu da 10 kilo ne gelir?
Kız nasıl güldük kız. He. Hepimiz alacak.
Heyecan salmayalım.
Yok canım.
Çünkü şey yer.
Karar koyalım. Birer poşet koyalım yeter kızım.
Aynen aynen anne.
Götürmezler ya. İsraf olur. Kalan da bilişir ki.
Kendi yükleri de varmış.
Sen de götür.
Belki de katı ya ben öyle normal bir dürüm verseniz yeter bir poşet. Bu çok ben hep yemem ki.
Niye kızım götür ya? Niye?
Yine giderim ben de sizinle.
Ne mi?
Bu gidemez bana.
Vallahi Allah.
Senin arkan orada kaldı le bacım.
Ben şey girse de ben de temizlerim kendimi, ne var?
O zaman atın o zaman oraya. Ne var kız?
Vallahi arkadaşlar böyle bana 8 tane <laughs> gene geldi.
Vallahi gel bir temizlen gel o zaman.
Gene mi gel?
Orada başka yok ki, öbür tarafta yok.
Gelsin burada he.
Öbür tarafta yasak yiyordu.
Bu Hozan yerde vardı.
O hozan dolmuş. Orada davar yatmış herhalde.
Sen niye hep sümük topladın ya? Nerede sümük?
Anam halayın teyzenin sümüğüne nasıl güldük kız.
O yiyorlar diye.
Hiç gülmediydim öyle daha.
Allah Allah.
Sen topladın.
Yok yine de bazı gülüyorum can.
Gülmeye yer arıyorlar arkadaşlar yani.
Şimdi
Kayınlayla gelin.
Neyse.
Sümeyye şurada çıtlar görünür mü o kadar?
ebem ne yapmış siz olmayınca?
Çorap vermiş. Geldikten geldi yazık ince şey ayıtladı. Çıtlık ayıtladı. Oturdu.
Niye bizi beklemedin? Biz böyle ayıtlayacağız.
Ya şey bitmez diye. Çok. Daha o torbana iyi.
Hangisi?
Yalan çoğaytlı.
Daha kız ayıtlanacak orada.
Nasıl yalansın ya?
Yok bu kadar.
Yüz ifadenden belli yalan söylediğim.
Bir ablamınki kalmış ayıtlanacak.
Bir benim kötü kalmış, kötü kız.
Ay <laughs> kaçırdım.
Anne ya vallahi bunun kesin vardır bir şeyler.
Şaşırdı. Bunlardan var gayrı.
Kimde kız?
Şunu.
Yok çıtlık da olmaz ama çıtlık da olmaz.
Çıtlığın içinde çırpa çırpa topladım.
Hala diyorum sana diyorum size diyorum kene göndereceğiz diyorum gülüyor.
He öyle diyordu değil mi?
Şöyle attık Rukiye'ye.
İyi yapmışsın.
Bak canım.
İyileri aldık, kötüleri attık.
Ben arkadaşlar böyle kazarken kırçılanlar öyle ağzıma atasım geliyordu.
Bulamayınca hepsine bıçak sallamışsın.
O da susadık ki.
Bacı ben çıtlık hiç canım istemedi de çok susadım.
Su.
Oraya.
Allah hiçbir şey canım istemedi.
Ayaz nerede?
İyi.
Tıraşa gitti Elif.
Ben böyle iyi de getirdim. Efendimin saçını tıraş ettirdim koydum.
Eve bakacağım seviyordunuz ya.
İyi etmişsiniz.
Ben yaparım arkadaş. Kahveye koyayım tek.
Ben söylemesem gidecektin.
İyi, götürdüm adama yarın geldi. Öyle deyince ben orada berber olduğunu ne bileyim sen biliyor musun?
Oraya.
Elif'in oğlu.
Yo.
Benim oğlan.
Mehmet Ali
Şeyden ses geliyor.
Tabletinden oyun bakıyor herhalde.
Ha, kediler desem değil diyeyim.
Git kız dışarıdan gel.
Yok o.
Salondan geliyor. Şey antrede.
Dışarıda kim vardı?
Mikrofonu açık bırakmışlar demek.
Allah'ım çok şükür yarabbim.
Şu kimin çıtlıydı?
Benim.
Ha.
Niye?
Çıktı ki canını almışsın.
Kendinizi güneş bakmıyorsunuz. Bir kula doldurmuşlar. Bak hele.
O annemin, annem hep pas pataklıydı. Valla beni güneş batırdı. Ben daha temizledim.
Sen onu benim topladığı ciğeri.
Da seninki daha içinde. Benim değil ki o.
Kimin ya? İkimizin karışık. Karışık.
Ben ayıkladım öyle. Seninki kalınca aldım ben.
Elif o torbaya bak hele torbanın içinde de mayıtlanacak.
Ayıtlanacak.
Yalancılar.
Yemin
Döndür bakayım bir.
Ayıtlanmış, ayıtlanmış.
Ayıtlanmış o. Onu ayrı koymuş. O babamın kesin.
Bu babayım vallahi. Benim çıtlım ayrı oldu koyduk.
Babam birinci demek.
De üçer.
Üçüncü müyüm ben?
Üçer biz kanatlar.
Ha.
İkinci kimi?
Vallahi ince bunu yıkayalım bir ayna ayna çal çal oyna.
İkinci şey, birinci babam, ikinci Rukiye, üçüncü Dermanlar ikimizi bir desem, hangimizi desem ikimiz de aynıyız.
Benimki çok güzeldi.
Vallahi ben Derman'ı birinci belledim. O kadar iştahlı topluyordu ki.
Vallahi ben de birinci diyordum kız.
Ana çıktım teker camlar şeyler bana etmiş ortada bacı. Oyun
Şöyle şöyle almış, şöyle şöyle elmas ben öyle tutuyor, yıkıyor oraya gelecekti.
Dedim evimize yıkılır diye.
Sümük sümüğe koymuşlar küçük sümük diye.
Küçük sümük değil mi? Onda ne derim? Onda da sizinmiş.
Tut kuyruğu.
Ona ben de o annem annemin. Var o aldı. Ben oradan halam Hey, halam diyor ki nasıl çilli çilliydi.
Anne ama vallahi seninki pek çirkin.
Ben gösterdim yapacağım çıktığıma bakın diyor orada kalkmış kendisi.
Vallahi bacım çıktım.
Elim kırıyacak diye.
Biraz çilli çilliymiş işte ya.
O da abla mı?
Yok da senin.
Onlar iyi
Ufacık düşürmüşsün de yani pürüşmüş.
İşte bacımı da iki boynuzlu.
Yıkayınca iyi olur mu? Soda var mı ki kız?
Soda mı?
Çoğu
Var.
İçerim yanıyor.
O yana getirsin adam birisi.
İsmini söyleyebilirsiniz.
İsmi geçer canım.
Değil mi?
He.
Ben gideyim de getireyim.
Yok canım, oradan o getirir. O senden çevik.
Getirin ben.
Dolabımıza bakın. Yoksa şekillerimize bak.
Çayımızı demledin mi Elif?
Demedim.
Tövbe estağfurullah Allah'ım tövbe yarabbim.
Allah'ım gülmeden kimseye koymasın.
Amin. Kurban olduğum Allah.
Böyle çok güzel geçti vallahi tarlada. Stresimizi attık geldik.
Esnaf çok güzel geçti.
Bir daha Kazım'ın orucu gidecek, daha iyi gidecek.
İnsan huzur buluyor.
Huzur buluyor var ya.
Bu da seni sürüyor.
Olsun dedi.
Ne var onda, yerim ben onu.
O.
Kenarlarını alsam.
Annem diyor ikimizi çıktığını kır yarmamış. Sen de misin güzel düşürüyorsun, ben de misin güzel düşürüyorum.
Kim kimi geçmiş?
İki anayla kızı, ikimiz de biriymiş kızı.
Anne sen çilliği nerede buldun hinci? Ben orada halama gösterdim. Ana nasıl da çilli çilliymiş derim annem diyor.
Dermanın hiçbir de çilli bulmadım. Tek bir avuç şey düşürdüm, çilli çıktı.
Vallahi benim bulduklarımı orada ablalar topladım öyle öyle dedi. Hep çilli çilli. Halam da gördü de öyle dedi.
Ha.
Ondan nereye gitmiş ya?
Var çilli çilli de küçük kötü kötü.
Yani olsun
Bak ben onun telefonundan gelmiyorsa.
Onlar en tazesi işte.
Ondan geliyor bu açtı bu.
Taze canım.
Tableti neredeler ama?
Çilli çıtlarımla görmüşler 3-4 tane aldım ya abla.
Nasıl bilmiyorum. Bir bakın getir dedi.
Benim he dedim.
Olsun.
Ya bunlar gülüyorlar ya. Ablamı genelde mi karıştırdınız yoksa poşetlerimizi ya?
İçiyorsunuz mu hepiniz?
Ben siyah koymadım ki.
Hiç koymadın mı?
Yok ben siyah belki bana poşet koyuyor. Sen
Dermanı kim maviydi diyeyim. Babam döktü mü yoksa diyor. Rukiye'ninki diyor.
Yok bu siyah koydu bu. Ben
Rukiye'ninkini, Rukiye'ninkini.
Yenge şunu Leyla'ya biliyorum.
Neydi Rukiye?
Öyle böyle.
mi? Tost yaptım.
İmam çağırsanız da gelse diyor. Vallahi dedim gelmiyorlar. Gelseler dedim iseler de olur dedim.
Sessiz ol bak video çekiyor. Sessiz.
Giş geldim ki şeyden.
Gel sen otur hadi.
Aşköy'den giş geldim.
Öptüm az yine.
Değil mi?
Kızdım mı? Rukiye abla içiyor mu?
Yok ben içmem abla.
Bu ne?
Ben de dün kızdım Ayaz'a biraz.
Şu ne?
Gel anne diyor helalleşelim
Ot bence bu.
Yok yok.
diyor.
Anne bu ne?
Aklıma şey geldi, Ramazan geldi.
Ot değil.
Ot bence bu.
Sen beni öp, ben de seni öpeyim anne diyor. Bir de elimi öptü, helalleştik.
Yanlış yaptım.
Ne güzel.
Üzdü beni, hiç üzmezdi Elif.
Kaşım çok şımarırdı.
Üzüyor artık. He.
Ali nasıl ya?
Şımarık değil de karşı dikeliyor.
Ali nasıl teyze?
He Ali ne oldu?
Vallahi boynu ağrıyormuş.
Geçmiş olsun.
He sağ ol. Boynum ağrıyor diyor.
Akşam kim dedi kız bana? Sen mi dedin?
Boynunu kıracaktı.
Ben dedim he.
Yatamadığımdan diyor. Halbuki öyle düştüğünden, kafayı vurduğundan burayı ağrıttı. Onu bilemiyor. Benim de öyle boynum ağrıyor.
Nasıl düşmüş teyze?
He ben diyecektim.
Arkamız
Bak var işte ya.
Böcük değil kızım.
Taş taş.
Böcük değil Leyla.
Taş vallahi taş işte bak.
Böcük kalın. Şey yapmış.
Gideceğim.
Orada Mustafa abinin köpekleri var ya.
İçeri otur.
Orada bir şey manavra mı yapmış. Üst şöyle köpekler mi kaçmış. Elde davul varmışmış elinde tutamamış.
Ha? O telefon başka var.
O da böyle yaptırınca uçmuş
Geliyorum ben. Gel aşkım
Sen gelmesin buraya.
arkaya kafasının üstüne.
Aa,
O da tam şey şurası değilmiş şurası. Şöyle yarılmış şu kadar kesilmiş.
Gel böyle geç gel.
bir şey var mı?
Omuzu değmiş.
Kalk da telefonunu aç. Kalk.
Omuzunda da yara var.
Ben Allah'ım
Var mı?
He, omuzunda da
esirgemiş
He Allah esirgemiş.
yara var.
Dikiş falan var mı kafasında?
Dikiş atacaklarmış attırmamış.
Niye?
Arttırsa iyi olur.
Çabuk iyileşirdi.
Kanadığı yere dikiş atalım demiş hemşireler. Gerek yok demiş o da.
Oraya iyi olmaz.
Bizim Ramazan'ın kafada bile var.
Şu ne ya? Onu niye oraya attınız ya?
Eymen yanlışlıkla taş atmış, yarmış kafayı şurayı.
Ne yapmış?
Yarık.
Çıtlık var annem arkada.
Tıraş olunca belli oluyor mu?
Ramazan'ın?
Herhalde Ali'nin öyle yarık kalmış, öyle var yarık.
Efendim ki belli olur, efendim de var.
Ramazan'da var da iki dikiş onunki. Bakmadım hiç.
Nerede annem?
Ne?
Telefon nerede anne?
Çantanın içindeydi. İyi bak.
Ne? Kimin diye baktım ona.
O benim de öbür telefonum.
Gel buraya.
Mustafa abi görmüş. Mustafa, şeyden yoldan da kalkamamış. Köpekler de daha geliyormuş üstüne. Şey demiş. Mustafa abi beni kurtar mı demiş. Ölüyorum Mustafa abi mi demiş. Yoldan kalkamadım diyor.
Yazık.
Kafam şey deyince diyor. Orada şoklanmış herhalde.
Allah aklına geldi diyor.
Tam da adamın önüne düşmüş yazık.
Bana kardeşim.
He, ondan da şey imdat olmuş yazık. O da diyor şey, o da donmuş kalmış yazık.
Şoka girmiş. Şoka girdi o ya.
He, Melike bugün yazmışlar. Derman abla seni hem dinledim hem ağladım diye. Ben dedim annemle tarlada size dua ettik dedim. Allah size bol bol sabır versin diye dedim.
Kolay değil, ateş düştüğü yeri yakıyor.
He, Allah.
Vay ebemin ateşi de kaç sene olmuş, 13-14 sene olmuş.
Ateş biter mi o zaman?
Her şey, motor kazasında ya da araba kazasında aynı acıyı tekrar yaşıyor.
He.
Tabii.
İçinden gele gele.
Akşam biraz ağlaştık. He, annem, ben, ablam, ebem.
Sabahına da ağladım. Allah'ım dedim. Kurban olduğum Allah'ım kimselere vermesin dedim ya Cenab-ı ya.
Allah'ım kimsenin canını yakmasın. He, amin.
Evlat acısı zor.
O yoldan geçiyoruz ya, bakıyorum daha bir de orada kanımanı var mı diye.
O kadar çok mu almış?
Canım oraya akmış kafasından kan. Yarılmış bacım şöyle elin şu baş parmağı şu kadar yarılmış ha kafası. Taşa diye diyar.
Ya. Yine ettiğiniz iyilik varmış da verilecek sadaka varmış, çıkmış.
Hey ya.
Şey.
Bak hadi benim bugün şey yapacaktım. Fırsat olmadı ha.
Ne yapacağız?
Sevindiririm dedim çoğu çocuğu.
Yarın hep sanki bayram geliyor ya.
Bayramda yap, bayramda.
Bayramda ya.
He.
Bayramda çoluğa çocuğa harçlık da aynı olur.
Bayramda yap.
Aynen öyle yapayım.
Nerede yani? Çarşıya mı çıktı?
Ali tıraş ne olmak istiyor? Pansuman yaptırmak istiyor. Karışık işler Ali'nin. Kafada sarılı. Boynum çok ağrıyor diyor. Yatamadım ya diyor. Şöyle yattığımdan diyor. Halbuki düştüğünde.
Düştü haberi yok.
Kuluç dikilmiş diyor.
Ha, Allah haberi yok.
Vallahi yok diyor anne ondan değil diyor. Ben biliyorum ya diyor yatamadım. Dün yine ağrımıyordu.
Elif onun sesini birazcık aç hele. Sana.
Beni bir Nail düşürdü arkadaşlar motordan. Beni bindim zannetmiş. Ben de daha yeni bindim. Ayaz da arkasına binip oturunca motoru bir sürdü Elif. Ayaktaydım. Pat arkaya kut düştüm. Çık dedi. Çıktı mesela diyor ben giderdim diyor. Mesela Rahmin bilememiş düştüğünü. Mustafa söylemiş. Mustafa kasadaymış. Ali düşürdün oğlum demiş.
Ben de öyle düştüydüm.
Ben ya o da bir sinirleniyor. Ben size niye geldim? Ben son gün gelmeyeceğim. Niye geldim de bu olayı yaşadım diyormuş.
E onlar kaldırmamış mı Ali'yi de?
Haberleri yokmuş da gidiyorlarmış.
Sonra onlar gelmiş. Onlar gidiyor. Mustafa söylemiş.
Ali koymuşlar gidiyorlarmış.
He.
O hesap insan dedim bizi kayboluna çamaşır yıkamaya götürüyor. Kasalı motoru vardı ya. O da en düşüşüne gidiyor.
Düştü. Yavaş.
Yavaş, çok yavaş gidiyor. Ben de öyle arka tarafta ayaklarımı uzattım. Çamaşır çoğu diye. Kaygolun oraya varınca öyle iniverim dedim. Ayağımı bir koydum. Patır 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 taklattım gittim.
Nasıl bir şekilde oluyor insan.
He, insan şoka girer gibi değişik bir şey oluyor.
Ama verhoş gibi olduydum. Hiç şey demedim, esnafın arkana şeye gelemedin canım.
He, adamın şeysi yine de korkuyor.
Ondan sonra ben düştüm ya, Elif çık dedi.
Canı kesiliyor.
O gün de yine boynum çok ağrıyordu boyun fıtığımdan. Hap içtim de gittiydim. Dedim ki bunda da bir hayır var mı ki acaba boyum ne mi iyi olacak şöyle düşünce. Şey var kasada da kalık turşu kuracak.
He.
Bir de 14-15 tane mısır aldık. Hüseyin abilerin oradan.
Dolaba koydum.
Yok haş pişirir yerik dedik kalığı haşlarken.
He.
Ondan sonra Nay şöyle bir arkasına dönmüş bakmış, aha kasada derman yok. Derman yerde uçmuş. Geldi. Ben de ağlıyorum ince.
Baba.
Ağladım biraz.
Ot bile toplamışsınız vallahi.
Olabilir canım.
Orada otur, çıktı.
Anne ot bile toplamış, siz düşünün.
Sonra Elif gittik biraz sustum gari motora bindik. Sonra Nail bir gülme tuttu. Bir gülüyor bana düştüm diye. Sonra ben de güldüm. Ama ertesi sabah 2 gün boynumdan kalkamadan hep şöyle tuttum da kalktım. O gün sıcağıyla insan anlamıyor.
Bilemedim işte.
Evet.
İnci daire kuluş dikildi belli oranı.
Herhalde öyle zannetti.
O zaman da hasarları kalıyor işte.
Diyorum da anlamıyor. Oğlum diyorum o değil diyorum.
Belki de senden sana bile ondan kaldı boynun ağrıları.
Yok o zaten ağrıdı da abla iyice çoğaldı işte. Sırtlarımın ağrıdı şimdi ondan belirlerim düştüğümde.
Öyle ince kına aldı. Kına yakılacakmış.
El kınası mı?
Saçımı da boyayacağım, ellerimi de boyayacağım.
El kınası.
Yarın yap yarın.
Yarın boyayacağım şeyi de saçımı boyayacağım.
Kınayı da yarın ya.
Boya alsaydın bana ben de boyardım.
Bir bordo gibi bir şey vardı. Turuncuya benzer bir renk vardı tek.
Bu da fumral almış.
Kırmızı istiyorum.
Kırmızı yoktu valla, baktım da.
Ta güldük bir Allah'ım. Gülmedim buna yarabbim. Kurban oldum. Nasıl güldüm?
Çayımızın altını kıstı mı?
Kıstım. Küçük göze koydum.
Demlediniz mi?
Demledim. Soba yanıyor mu? Sobanın üstüne koymuyor mu?
Yok. Koy.
Çayın suyunu ben koydum.
Yok yapmadım.
Aha gitmiş abla bu.
Pil seviyesi düşük diyor da çekiyor ki.
Çekiyorum. Bizi hiç göstermiyor.
O zaman o görmedi bana. Elif oraya bas hele. Altına şişesi var ya mavi yeri.
Kapat var ya.
Kapat, kapanışı yapalım iyi de.
Pilavların ağzını örttün derman.
Kapat var ya.
Örttüm.
Öbürsün ha orada.
İyi.
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz da böyle olsun. Çekecek bir şey bulamadık zaten.
Allah'a emanet olun seyircilerim. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Allah'a emanet canlar. Kanalımızda kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Biz de iki yavan bir soğan kızım. Ne çekeceğim bir şey yok ki. Çekecek bir şey yok yani. Yapmayınca.
Görüşürüz arkadaşlar.